Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Cezaevi vaizimiz. Eğitim uzmanı.
Teşekkür ediyorum.
وآتى الزكاة ولم يخش إلا ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا مساجد الله من.
Cami, mabet ve üniversite birbirine yakışan iki kavramdır. Tarih boyunca üniversiteler mabetlerden fışkırmıştır. Üniversiteler mabetlerden çıkmıştır. Üniversite ile mabedin birlikteliği, din ile ilmin birlikteliğidir. Üniversite ile mabedin birlikteliği, akıl ile kalbin birleşmesidir.
Üniversite ile mabedin birlikteliği, madde ile mananın birleşmesidir. Onun için üniversite içerisinde öğrencilerimize hizmet vermek üzere böyle bir mabedin kurulmuş olmasından duyduğum büyük bir memnuniyeti hasreten ifade etmek istiyorum. Allah hayırlı mübarek eylesin. Çok kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz bizi yeryüzüne, yeryüzünü imar etmek üzere gönderdi. Kur'an'da sizi topraktan, yerden yarattım ve sizden yeryüzünü imar etmenizi istedim buyuruyor. Bugün insanlar, üzülerek belirteyim, ikiye ayrılıyorlar. Yeryüzünü tahrip edenler, yeryüzünü imar edenler. Biz müminler yeryüzünü imar etmekle mükellefiz. Biz mescitleri imar ederiz, mescitler de bizleri, bizim gönül dünyamızı imar eder. Tarih bize şunu gösteriyor: gönül dünyalarını imar edemeyenler yeryüzünü imar edemezler. Camiler bizim gönül dünyalarımızı imar etmek üzere Yüce Peygamber tarafından daha hicretle birlikte Kuba'dan başlayan, temelleri takva üzerine kurulmuş Kuba Mescidi ile başlayarak tarih boyunca Kâbetullah'ın şubeleri olarak camiler müminlere hizmet etmeye başlamıştır. Gönül dünyalarını imar eden mekanlar olarak. Elbette camiler sadece namaz kılma mekanları değildir. Öğrencilerimizin aynı zamanda kendi manevi dünyalarını inşa edecekleri, birlikte gönüllerini, kalplerini birleştirecekleri mekanlar olarak kuruluyorlar aynı zamanda. Son derece önemli camilerin üniversite içerisinde onlara hitap etmesi. Sadece cami olarak yapmayalım, kütüphaneleri olsun, gelip içinde yanı başındaki mekanlarda bir takım sosyal aktivitelerini ifa etmeleri mümkün olsun diyoruz. Sadece namaz kılma mekanı olarak değil, sadece erkek öğrencilere değil, mutlaka kız öğrencilere de en güzel bir şekilde hitap etsin istiyoruz.
Zürriyetimizi salihlerden eyle, dualarımızı makbul ve müstecab eyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah hayırlı mübarek etsin.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه.